Merhaba arkadaşlar, ben Kahvenin Tutkusu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pişmeden beş dakikada yapabileceğiniz bir pasta tarifim var. Öncelikle malzemeleri söylüyorum. iki adet baton keki elimizle parçalıyoruz. Bunu evde kalan keklerle de yapabilirsiniz. Bu arada bir çay bardağı kremayı ocağa koyuyorum. Kenarı göz göz olmaya başlayınca içerisine yüz yüz elli gram kadar çikolatayı koyup ocaktan alıp karıştırmaya başlıyorum. İçerisindeki çikolatalar erimeye başlayınca hazırladığım kekin üzerine döküyorum. Ben fındıklı çikolata tercih ettim. İçine ekstra fındık fıstık koymadım ama sade çikolata kullanacaksanız fındık fıstık koymanızı tavsiye ediyorum. Şimdi sıvı karışımı döktüm. İyice kekin her tarafını ıslatıyorum. Bir müddet sonra kıvamını zaten anlayacaksınız. Birbirine yapışıp şekil almaya uygun olduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi hazır. Bu arada streç folyoyu seriyorum. Üzerine hazırladığım kek harcını döküyorum. Bütün kek harcını koyuyorum gördüğünüz gibi. Ben yuvarlak şekil verdim ama isterseniz üçgen şekli de verebilirsiniz. İyice harcı sıkıştırıyorum. Şimdi streç yardımıyla iyice yuvarlıyorum ve şekil veriyorum. Özellikle öğrenci evlerinin tercih edebileceği bir tarif veya fırın sıkıntısı yaşayan yerlerde kolaylıkla yapılabilecek bir pasta tarifi. Hem sunumu çok şık hem de yapımı çok pratik. Streç folyo ile sardım. Dolapta yaklaşık iki saat beklettim. İsterseniz derin dondurucuda da bekletebilirsiniz. Süreyi daha kısa süre tutabilirsiniz. Şimdi bir parmak eninde kesiyorum. Bu arada seksen gram çikolatayı ocağa koyuyorum. Benmari usulü eritiyorum. Bir cezveye sıcak su koyup kaynatıyorum. Üzerine ısıya dayanıklı bir kaseye çikolataları koyup eritiyorum. Eriyen çikolatalara kek dilimlerini batırıp servis tabağına diziyorum. Bütün dilimlere aynı işlemi yapıyorum. İsterseniz beyaz çikolata da tercih edebilirsiniz.
Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şekerleme tercih ettim. Videoların altında tariflerin yazılı halini görebilirsiniz. Blog adresim Kahvenin Tutkusu, Instagram adresim Kahvenin Tutkusu. Diğer tariflerime oradan da ulaşabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayınız lütfen. Sevgiyle kalın.